Annemin notunu size ilettim.
Evet.
Ayağınızı denk alın. Babaanneden de duaları aldınız.
Aldım. Balık ne zaman yiyorsunuz şimdi?
Bu hafta sonunu birbirinizi iyice tanımanızı istiyorum.
Aldık ama ya tanıdık. Yani şimdi kopyala
Tanıdık dedi bak, tanıdık dedi.
ya tanıdık ya bir dakika şimdi
Evet, tanıdık.
Vallahi bak duydunuz değil mi?
kopyala ya ay
Tanıdık dedi.
O zaman kızın duyma.
kopyala yapıştır oluyor Seda Hanım. Burada şöyle bir şey diyeyim. Uğur Bey'den ricam var anneme bir her zamanki gibi bir sizi öyle tanıyoruz.
Evet.
Sesinden bir şiir istiyorum.
Doğum günü kutlu olsun. Ellerinden
Tamam siz.
Ama bir şiir
öpmüş olalım. Ama dur.
Sonra okur da önce siz şeyi söyleyin.
Şimdi vaktimiz de daralıyor ama.
ha, tamam o zaman.
Evet.
Yani bu bugün balık yiyeceksiniz.
Bugün balık yiyecek misiniz? Heh.
Evet.
Doğru mudur?
Yiyeceğiz.
Balık, çiğ balık mı, pişmiş balık mı?
Balık yiyeceğim. Senin için balık yiyeceğim.
Heh.
Vallahi bak.
Senin için bir balık yesin kızcağız.
Ya şimdi gene ne oldu diyorum.
Bir görüşte tutuldum, kalbimi verdim ben ona, yaktı yandırdı beni.
Oh.
Demek ki balığı yiyeceksiniz, öyle geleceksiniz.
Evet.
Peki arkadaşlar, buyurun. Sen Melek'ten kurtulamayacaksın, ben sana söyleyeyim.
Kurtulamaz. Marjinal Yusuf'u alacağım, koluma takıp gideceğim. Kim ne derse desin, kafama bile takmayacağım. O kadar <laughs> basit.
Şimdi hiçbir şansım yok benim.
Kurtulma şansın mı? Ne?
Kurtulma şansım, evlenme şansım olur inşallah da.
Evlenme şansın mı?
Yani ben de bir şeyler istiyorum, görmek istiyorum.
İnşallah.
Hep bunu hep izah ediyorum da Melek yani bir
Başka birini mi görmek istiyorsun?
Hadi gidelim hadi. Gel.
Sustur al. <laughs> Ne güzel hakkından geliyor. Ne güzel. <laughs> Aferin Melek. Aferin Melek. Ne güzel hakkından geliyor. O konuşurken böyle yapıyor. Gel gel gel.
Eyvah.
Vallahi helal olsun Melek sana.
Yusuf'un işi zor.